Arsa al, köşeyi dön devri bitti mi? Yoksa hala doğru yerden alınan bir toprak hayat mı değiştirir? Az bütçeyle yatırım mümkün mü? Küçük paralarla büyük fırsatlar nerede saklı? Toprak yatırımında en çok yapılan hata ne? Hepsi ve daha fazlasını arazi ve gayrimenkul uzmanı Mehmet Karagöz, Nilüfer zamanında anlatıyor. Şimdi.
Evet, Mehmet Bey'i anons ettim ama bir misafirimiz daha var. Mehmet Bey bizim programımızdan izleyenler hatırlayacaklardır. Daha önce de bilgilerinden faydalandık ve çok da güzel bir proje yürütüyor yaptığı işle de alakalı olarak. Özellikle ev hanımlarına uzaktan çalışmayla istihdam sağlıyor ve dedi ki ben her geldiğimde uzunca bir süre yanımda böyle istihdam sağladığım, keyifle çalıştığım bir hanımefendiyi de getireceğim dedi. Hemen hanımefendiyi tanıyalım. Hoş geldiniz yayınımıza da.
Teşekkür ederim. Adım Sibel. Öncelikle saygıdeğer patronuma Mehmet Bey'e bana bu işi teklif ettiği için çok teşekkür ediyorum kendisine. Sizlere de Beyaz TV ekibine de bizi buraya davet ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Ben de bir yatırımcıyım.
Hı hı.
Mehmet Bey'le tanışmam sosyal medyada oldu.
Hı hı.
Yani yatırımımı almadan önce bayağı bir yerleri araştırdım, baktım, gittim.
Araştırdınız.
Ama hiçbir yer içime sinmedi. Mehmet Bey'i görünce tamam dedim, burası. Yani nasıl burası? Anlatması olsun, sunumları olsun, yani dizayn olsun.
Hı hı.
Hoşumuza gitti. Ben ablamla bir yatırım aldım, ortak aldık biz.
Bir arazi mi? Nedir yatırımınız? Eğer özel değilse tabii.
Evet. Evet, evet.
Hı hı.
Kooperatiften bir hisse aldık bu şekilde.
Hı hı.
Kooperatife önce ablam biraz karşı çıktı. Biz eşimle Mehmet Bey bize bilgi verdikten sonra okey dedik. Ablama dedim ki alıyorsan al, almıyorsan biz alacağız.
Hı hı.
Mehmet Bey'le sohbet ettikten sonra ablam da tamam dedi.
Evet.
Gittik, yerlerini gördük. Yeri görünce zaten önce gördüğümüz yerler hani buralar bize çok iç açıcı geldi. Ay dedik, buralarda ne kadar güzelmiş. Evet dedik, hemen ertesi gün satışımızı yaptık. İyi ki de yapmışız. Tabii satışı yaparken Mehmet Bey bana ofiste bizimle çalışır mısın dedi. Yani çalışır mıyım derken ben demeden eşim evet Mehmet Bey dedi. <laughs> Eşim yapar dedi. Şöyle bir döndüm baktım. Benim adıma karar verme dedim. Çünkü sektöre çok yabancıyım.
Hı hı.
Evet, bir ticaretle uğraşmışlığım vardı ama bu bambaşkaydı.
Bu bambaşka bir alan tabii.
Çünkü ada bilmem, parsel bilmem. Mehmet Bey dedi ki senin gözlerindeki o ışığı ben dedi <laughs> yakaladım dedi. Sen bu işi yaparsın. Nasıl yapacağım Mehmet Bey? Eğitim alacaksın dedi. Buraya geleceksin dedi, eğitim vereceğim dedi sana.
Peki şu anda gün sonunda geldiğiniz nokta nedir?
Yani onu Mehmet Bey'den dinleyin.
Bence de evet.
Tabii ki bizim geçen haftaki Gülmira'dan sonra Sibel Hanım ikinci müşterimizi iş verdik.
<laughs>
Yani ikinci müşterimizle beraber evden çalışan oldu.
Hı hı.
Şu an 6 kişi olduk.
Hı hı.
Geçen haftaki programda da mükemmel bir arayanlar var. Çok kaliteli insanlar aradılar Türkiye'nin her yerinden.
Evet, değil mi? Iğdır'dan, Ağrı'dan, Türkiye'nin her yerinden.
Çok çok kaliteli insanlardı ve çok görüşmeler yaptık. Tabii ki organize olamazsak bile ben beni aramalarını, yani benim Arsa Mehmet Karagöz'e yazmalarını istiyorum Instagram'dan ki ben onlara devamlı döneceğim inşallah.
Hı hı. Sosyal medya hesabınızdan ulaşabilir. Tamam. Bu sözü de almış olalım.
Yani cevapsız kimseyi bırakma. Tabii Sibel de <laughs> evet.
Bırakmayın lütfen. Bizim programımızda hiç kimse cevapsız kalmasın.
Evet. Sibel Hanım da Gülmira gibi çok başarılı bir hanımefendi. Yani hiçbir haftasının boş geçtiğini görmedim. Bu ne kadar güzel bir şey.
Hı hı.
Evde torununa bakarken bizimle ticaret yapıyor. Çok başarılıyla bizi temsil ediyor. İyi yetişti. İstekliydi çünkü. İstekli olan herkesin başarmayacağı bir şey değil. Çünkü biz müşteriyi onlara buldurmuyoruz. Bizi arayan, bize mesaj bırakan müşterilerimizi bir ekibimiz var. Çalışanlarımıza gönderiyorlar bu numaraları. Onlar da bizi onlara biraz daha fazla anlatarak bizim ofise gelmemizi sağlıyorlar. Sonra da hafta sonu turlarımıza geliyorlar. Bir gün uzakta olanlar gelemiyor ama hemen arkadaşlarından partner ediniyorlar. Örneğin Sibel bu konuda çok iyi. Birçok arkadaşımız iyi. Ofis içinde çalışanlar da iyi.
Hı hı.
Diyelim ki Muğla'dan çalışan bir arkadaşımız onun müşterilerini buradaki partnerine diyor ki ilgileniver. Ben Muğla'da olduğum için gelemiyorum diyor.
Hı hı. İletişim ve aslında o
Evet.
Tabii.
sürdürülebilir iletişim çok önemli.
Evet.
Yani hani evet, yani o ilginiz devam ettiği
Tabii ki sistem çok güzel.
Evet.
müddetçe verdiğiniz hizmette güvenilir ve gerçekse zaten bu sürdürülebilir de oluyor.
Evet. Zaten güvenilir olmasanız ayakta duramazsınız. Yani bizim yıllardır işte 40 yıldır varız diyoruz. Ve sosyal medyayla da sizin Beyaz TV'den dolayı biz başladık. Bilmiyorduk yani böyle bir şey. Beyaz TV'de bir ekip sağ olsunlar bize dediler sizi sosyal medyada ilerletelim. Çünkü sen arsacı çok güvenilir yok. Biz senin güvenilir olduğuna inandığımız için zaten televizyona size çıkarttık. Daha başka programlara çıktım ben bu televizyonda. Size de biliyorsunuz geçen yıl çıkmıştım.
Hı hı.
Ve biz buradan çok etkileşim aldık ve bizim sosyal medyada bu yaşta yarı fenomen olmak da güzel bir duygu aslında.
Biz de gerçek reytingimizi gerçekten sizlerden aldığımız geri dönüşlerle ölçüyoruz aslında.
Evet, evet. Yani bu bir defa güven meselesi zaten çok önemli. Ben hep yıllardır şunu söylüyorum. Güven, güven, güven. İlla arsa alırken mi güven? Hayır, evde, ailede güven, eşler arasında, evlatlar arasında, iş verenler, arkadaşlar arasında. Dünyada güvenin güven kadar kötü bir şey, güzel bir şey ama yalan kadar kötü bir şey yoktur dünyada.
Hı hı.
Bizim zaten en büyük sermayemiz güvenilirliğimiz, bir de işimizi sevmemiz. İşinizi sevmiyorsanız siz başarılı olma şansınız hiçbir zaman yoktur.
Biz sabahleyin, çok affedersiniz, çok gençliğimizde, bizim de tabii gençliğimiz vardı. Dünyada en büyük kıymetli şey sevgiden sonra aşktır. Böyle bir aşık olduğumuz biriyle buluşmak için sabahleyin geceden uyanır hazırlanırdık.
Doğru.
Ben hala eşim Sara Hanım da benden bu konuda biraz şikayetlidir. Ben hala sabahın 5'inde bazen kalkar, hazırlanırım.
Ama ne güzel, çok bereketli oluyor tabii öyle olunca.
Sağ olsun Sara Hanım benim giyeceğim kıyafetleri hazırlar. Ben işime sabah 5'te başlarım. Bazen iner aşağıya, der ki ne yapıyorsun? Hazırlanıyorum. Güne hazırlanıyorum. Çünkü ben piyasa adamıyım. Piyasa adamı olmak çok zor. Yani adam olacaksın. Bir de ne bileyim gittiğin yeri veya çıktığın yeri koruyacaksın. Koruyamazsan geri geri düşer. Yukarı çıkmak çok zordur.
Ama itibar yönetimi ve koruması diye de bir şey var.
Ama tabii aşağıya düşmek bir dakikada bir kelimeyle her şeyle yok olur, çeker gidersin. Bizim işte buradaki meselemiz bu. Ne güzel ki biz hep hanımlarla çalışıyoruz. Yani bizim ofis müdürümüz, salı günü gelecek arkadaşımızdan bahsediyorum. Onu da çok güzel. Bizim işimize geldiğinde bana şunu söyledi. Bir ev hanımı, 4 tane böyle böyle çocukları var ama çalışma arzusu var. Yani kendi kendine dışarıdan okumuş okulları. Doğuda bir yerden gelmiş. Bana bir şey söyledi. Mehmet Bey, ben bu iş yerine geldiğimde yükselebilir miyim dedi. Dedim ki tabii ki şartlar budur. Bu çalışmaları yaparsan yükselebilirsin dedi. Sağ olsun sırtımdaki yükün %70'ini aldı. Ve şu an genel müdürlük yapıyor.
Oo, ne güzel.
Önce müdür, sonra genel müdür oldu.
Harika.
Düşünebiliyor musunuz? Yani kadının isteklisi, yani başarılısı. Ya o çocuklarına bakıyorsunuz, inanın sıra sıra. Yani bir yetişkin bir 15 yaşında bir çocuğu yok. Hepsi 7-8 yaşlarında.
Bir de aslında baktığınız zaman Mehmet Bey, sizin sektörünüz işte gayrimenkul, arazi, bunlar biraz daha böyle maskülen, yani erkek ağırlıklı sektörler.
Onu
Sanki daha çok erkeklerin ilgilendiği, o konuya hakim olduğunu düşündüğümüz sektörler. Ama hanımefendiler bu düşüncemizi tersine çevirdiler aslında.
tabii. Ama şunu söyleyeyim mi? Bizim erkekler bu konuda yani şeyler, kadınlar olmasa karar vermezler.
Kararı kadınlar mı veriyor arazi
Evet.
Kesinlikle
alırken?
Evet.
kadınlar veriyor. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Ben hep şunu söylerim. Bir eve misafir olduğunuzda yengeyle aranız iyi, yani yenge sizi sevmişse evin hanımı, orada bir ay kalırsınız. Vallahi yenge sevmemişse sizi, o vallahi iki suratla iki günde kaçarsınız.
<laughs> Bir saat zor dayanır.
Onun için bizim işlerimizin çoğu, bizim çevremizin çoğu kadındır.
Hı hı.
Ve şöyle yaparlar, bir gelirler, Mehmet Baba, ben senin kızınım. Nereyi bana uygun görüyorsun?
Hı hı.
Bakın hiç şey yok. O zaman benim yüküm o kadar çok artar ki. Çünkü diyor ki ben malımı sana, paramı sana emanet ettim.
Hı hı.
O kadar yani bunu anlatamam bu duyguyu. Bu yıllardır böyle. Hepsiyle görüşürüz. Ama bizim iftarlarımıza gelirler. Ama birbirimizin düğününe gideriz. Yani birbirimizin Allah göstermesin cenazesine gideriz. Yani biz müşteriyle arsa aldık diye işimiz bitmez. Devamlı irtibat halindeyiz ve devamlı da arkası gelir. Herkes birle. Bu hafta bizim yine bir arkadaşımız Aynur Hanım'dı değil mi?
Aynur Hanım.
Yine geldi, daha önce almıştı. Arkadaşlarıyla beraber tekrar aldılar bu hafta iki tane hisse yine aldılar. Ne kadar güzel bir duygu bu.
Mehmet Bey, bir alınan bir şey ne kadar sürede değerlenir? Yani hani alan kişi şöyle kafasında onu ne kadar elinde tutmayı öngörmesi gerekir?
Anlatayım bu konuda size bir şey. Ben ekibime, muhasebeme şu talimatı verdim. Yıllardır böyle. Siz bir arsa sattığımızda veya bir üyelik sattığımızda lütfen döviz olarak oraya kaydedin. Kişi bize kaç para bize kuruyla kaydedin demiş.
Ha, günün şeyiyle, kuruyla.
İlk 6 ayda ne olursa olsun, tabii çok emergency bir durum olsa onu bilemem. Ama mücbir sebepler olmadığı müddetçe ilk 6 ayda biz ana parasını hep döviz olarak koruruz.
Mücbir sebepler dışında diyelim.
Diyelim ki 7. ayda bize geldi, mutlaka kar etmiş olur. 8. ayda gelmiş kar etmiş olur. Çünkü biz kaliteli mal alıyoruz. Yani bizim gittiğimizde Nilüfer Hanım, bizim arsalarımıza gittiğinizde gördüğünüz bir şeyi söyleyeyim size. Mahalle görüyorsunuz, elektrik görüyorsunuz, su görüyorsunuz. Yani medeniyetten uzak
Medeniyetten uzak değil diyorsunuz.
Kesinlikle.
değiliz biz. Bir adım ilerimizde, yani bir adım ilerimizde bizim mahalle var, şehir var. Bir de köyler kenarında değiliz biz. İlçe kenarlarındayız.
Bu arada büyük şehirlere de çok yakın tabii.
Yani
O da önemli.
tabii. Yani biz bu işi biliyoruz çünkü. Biz paranın nereden geleceğini biliyoruz. Çok basit bir örnek vereceğim. Bu abartı gelebilir. 3 yıl önce 100 bin TL'ye sattığımız bir yer. 2,5-3 yıl. Tam söylemiyorum. 100 bin TL'ye sattığımız bir yer var. 50 gram altın bozmuş adam vermiş. Bugün 450 bin lira yapıyor. Bugün 450 bin liraya siz 100 gram altın alıyorsunuz. Nerede bu? Tabii her zaman uzun vadede bilakis dövizin ve altının üstündedir. Ben her zaman şunu söylüyorum. Döviz ve altın yatırım aracı hiçbir zaman olmadı. Sadece paranızı koruyor. Başka türlü ama toprak gördüğünüz yani şu gördüğünüz Beylikdüzü'nden bahsedeyim ve Esenyurt'tan bahsedeyim. En yakın yaşadığım yerden. Evim benim Bahçeşehir'de, iş yerim Beylikdüzü'nde. Buralar 35 yıl önce, 40 yıl önce bildiğiniz bir araziydi.
Evet, hakikaten.
20 yıldır da tabii 20
Buralar hep tutluktu derler ya, orası için çok doğru.
Öyle, evet.
yıllık da şehir. Yani şu an 20 yıllık da şehir. Ne yapacağız? Daha bir yere bakmaya gerek yok ki. Bir televizyonda yine bana sordular neden arsa? Dedim ki herkes evinin balkonuna, camına çıksın. Oralar hep arsaydı. Tarlaydı, arsa oldu. Sonra da müteahhite verildi, kat karşılığı oldu. Şimdi hiçbir fakirin, yani hiçbir dar gelirinin ev alma imkanı kalmamıştır.
Evet, şartlar zor.
Bundan sonra belki eskisi gibi kooperatifler kurulursa belki olacak.
Krediler sınırlı.
Ama şimdi ne yapmak gerekiyor? Arsa alıp kat karşılığı verilmesi gerekiyor. Biz müşterimizle araziye gittiğimizde müşterimize diyoruz ki dön bakalım.
Arkanı bir dön bakalım. Yani arkanı bir dön. Ne var arkanda? Veya biz Beylikdüzü'nden arabamıza bindiğimizde biz nereden geldik? Büyükçekmece'ye geldik dolu, Silivri'ye geldik dolu, Çorlu'ya geldik dolu, Ergene'ye geldik. Zaten Çorlu'dan almış Ergene dolu. Çünkü yol kenarları komple fabrikalarla dolmuş.
Telefon varmış. Alalım mı Mehmet Bey?
Evet, buyurun.
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk biraz Nilüfer Hanımcığım.
Buyurun efendim, dinliyoruz siz Mehmet Bey ve Sibel Hanım'la birlikte.
Merhabalar, ben de ablamla birlikte birikimlerimizi birleştirip kooperatife üye olduk. Ev hanımıyım. Çok memnun kaldık. Geçen pazar günü de arkadaşlarımızı götürdük araziye, birlikte gittik. Onlar da gördüler. Onlar da birer üyelik aldılar.
Hı hı.
Onlar da çok memnun kaldı. Özellikle Mehmet Bey ve Sibel Hanım'a çok teşekkür ediyoruz.
Ha, siz tanışıyorsunuz.
Samimi ve güvenilir yaklaşımları için.
Hı hı.
Ev hanımı olarak da böyle bir yapının içinde olmak bizi mutlu etti. Çok teşekkür ediyorum. Sevgiler.
Teşekkür ederiz. Sorunuz var mı Aynur Hanım onun dışında?
Sorum yani gerçekten çok güvenilirler. Sibel Hanım özellikle biz artık onunla yani böyle bir akraba gibi olduk açıkçası, hani buradan söylemek gerekirse. Bir sorunum olduğunu hemen ona danışıyorum. O da Mehmet Bey'e yardımcı oluyorlar. Herkese tavsiye ederim. Gidip görsünler. Arkadaşlarım da önce bir tereddüt ettiler ama araziye geldiklerinde hemen orada karar verip kaporalarını bıraktılar. Çok mutlular.
Hı hı.
Çok teşekkür ediyorum.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun.
Aslında bir memnuniyet telefonuymuş. Ben soru var zannettim.
Şimdi efendim şöyle söyleyeyim ben size. Bu çok büyük bir örnek.
Hı hı.
İşte Sibel Hanım'la kurdukları güzel bir ilişki var onlar.
Hı hı.
Sibel Hanım bizim aramızda köprü aslında. İşte ne oldu olayları dostluğa götürdü. Bazı müşterilerimiz de bazı çalışanlarımız günlere katılıyorlar. Yani müşteri <laughs> bize gelmiş, onlar beraber evlerine gidiyorlar, işte doğum günlerine katılıyorlar.
Hı hı.
İşte bu böyle. Bizim orası sadece bir ticarethane değil.
Ya tabii şey çok önemli Mehmet Bey. Herhangi bir alışveriş yaptığınızda alışverişinizle ilgili bu ufacık bir şey de olabilir. Bir sorun yaşadığınızda döndüğünüzde bir muhatap bulmak bence
Evet.
Evet.
aldığınız üründen onu ucuz almaktan her şeyden çok daha önemli. Yani hani satış bitti, hizmet bitti. Bu her alan için aslında çok zor ve kötü bir şey.
Evet. Evet.
Bunu yapabiliyorsanız yani hani kusuruyla her şeyiyle mesela hanımefendi teşekkür için açtı ama bu bir eleştiri de olabilirdi.
Evet.
Bunu da göğüslemek çok önemli bir şey.
Tabii bizim için şöyle, biz her zaman şundan yanayız.
Tabii. Evet.
Bizim örneğin çok eskiden sattığımız yerler var. Bunların içine ben buraya onlardan getirsem var ya, yani öyle hikayeler var ki örneğin Mehmet Bey, benim duygulandım şu an, Mehmet Bey, benim 6 çocuğum var.
Benim gelirim yok. Bana ne olur bir arsa ver, bir arsa ver. Ben bunu çocuklarımın boğazından keserek sana ödeyeceğim diyen hikayelerimiz var bizim.
Hı hı. Yani aslında küçük yatırımcıya da fırsatlar var.
Tabii. Evet. Ne oldu biliyor musunuz? Onun yerine şu an müteahhit 2 daire veriyor. Düşünebiliyor musunuz?
Ha, ne güzel.
Yani bir az peşinde veya az taksitlerle almış bir insanın. Ama o insan ne yaptı biliyor musunuz? O çocukların hepsi büyüdü. Hepsini de tek tek elinden tuttu geldi, dedi ki biz buradan arsa alacaksınız dedi. Ne kadar mutlu ve mutluluk verici bunlar. Çünkü biz müşterimizi tanımamazlık etmeyiz.
Mutlaka.
Neden? Bir gün yeri kart karşılığı verilecek de olsa müteahhite vermede yardımcı olduğumuz gibi o müteahhitin iskanı alana kadar da takip ederiz. İşte onun için biz varız.
O çok önemli bir süreç. Bir telefon daha var. Hoş geldiniz.
Alo.
Merhabalar efendim. Dinliyoruz sizi. Hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar. Ben Sema Ülker.
Hoş geldiniz Sema Hanımcığım. Edirne'ye de sevgiler olsun.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Ya benim konum çok farklıymış meğer. Ben başta hemen arazi menkul falan deyince aradım ama benim annem 2002 yılında vefat etmişti.
Hı hı. Hı hı.
İki kardeştiler. Geçen sene de öbür kardeşi öldü. Yani ikincisi öldü.
Hı hı.
Kalan oğlumla oğullarından ben miras talep ettim.
Hı hı.
Tarla arazileri vardı. Onlar artık değerlendi. Ama oğlu o köyün muhtarı olduğu için kadastroda kendi üstüne getirmiş bütün malları. Yani bizi böyle bıraktı.
Aslında yani hukuken çok mümkün olmayan bir şeyden bahsediyor.
Annemin haklarını.
Hı hı.
Efendim?
Yani normalde hukuken hiç olmaması gereken bir durumdan bahsediyorsunuz. Tabii ki bu sizin iddianız. Hı hı.
Evet, aynen öyle. Bizim iddiamız ama gerçeği de bu. Şimdi ben bunlardan bir hak iddia edemiyormuşum. Acaba ne yapmam lazım?
Evet.
Ben o konuda yardımcı olayım kendisine şöyle.
Yani aslında hiç bizim konumuz değil tabii ki, bir hukuki mevzudan bahsediyoruz ama siz tecrübelerinizle belki hanımefendi yönlendirebilirsiniz.
Şimdi tabii ki biz 40 yıldır bir nevi de bu konuda bu konularda tecrübelerimiz var.
Teşekkür ederiz Sema Hanımcığım.
Bilakis miras davalarında, çünkü biz miras olan yerleri çok alıyoruz.
Hı hı.
Tabii hanımefendinin yerlerinde tapulu yerler ise asla tapu kaybolmaz.
Hı hı.
Bu şeylik de olabilir. Yani nasıl insanın ektiği yerler vardır. Orada olsa kaybolmaz.
Hı hı.
Kaybolmaz. Bunun en güzel yolu bir hukukçu.
Evet.
Veya bunun en güzel yolu hukukçuya gidemiyorsa bize ulaşsın. Biz onu dinleyelim. Biz ona yardımcı olalım. Çünkü bu bizim aslında uzmanlık alanımız.
Hı hı, tamam.
Ama işin esası hukukçu.
O zaman çok da yanlış bir telefon olmamış.
Hanımefendi siz üzülmeyin. Bu dünyada hakkınızı mutlaka alırsınız. İlla bana anlatın ama öbür dünyada zaten alacaksınız. Ama Biz size yardımcı oluruz, hiç merak etmeyin.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Tabii ki şu anda en güzel aslında olay her şeyin kayıt altında oluyor olması, değil mi?
Tabii çok çok çok.
Eskiden yani size bir arazi var, bir yer var dediğinizde böyle çok da tam olarak nerede olduğunu, etrafında neler olduğunu, sorunlu mu, sorunsuz mu göremezken şimdi çok daha rahat takip edebiliyorlar herhalde.
Evet. Efendim şöyle söyleyebilirim ben şimdi çok böyle konuşsan öyle. Bakınız bizim 25 yılda bir ülkede çok şey değişti. Çok şey değişti. Her şey ayağınızın altında. Elinizde bir düğmeyle, yani şu an eskiden insanlar burayı gösterir, öbür tarafın tapusunu verirdi. Şu an yok. Elindeki telefon var ya, gidiyorsun arazide bana soruyorsun. Abi burası hangi ada, hangi parsel? Tak giriyor adam parsel sorgudan. Nerede olduğunu, adamının nerede olduğunu gösteriyor. Onun bir sarı ışık, bir mavi ışık nerede olduğunu gösteriyor.
Şunu da görebiliyor mu Mehmet Bey? Üzerinde hanımefendinin bahsettiği gibi bir hukuki anlaşmazlık bir şey varsa üzerinde herhangi bir sıkıntı olduğu da görülebiliyor mu?
Tabii yani bunlar da görülebiliyor. Ama önemli olan burada yanlış yeri. Zaten tapu dairesi veya size noter söyler. İşin üzerinde bir şey olduğunu zaten söyler. Ya yoksa o artık öyle hiçbir şey eskisi gibi değil. Şu an her şey iyi yönetiliyor. Şu an her şey çok iyi. İyi yani bizim teknoloji bizim çok büyük. Biz eskiden bir yeri görmek için Edirne'ye 2 saat 3 saat gider yeri görürdük. Şimdi görmemize gerek yok. Uydudan önümüze geliyor. Biz onu değerlendiriyoruz. Bakıyoruz yolu var mı? Bakıyoruz bir çatağı var mı? Bakıyoruz yani şehrin gelişebileceği bir yerde mi? Çünkü şu anda zaten son 10 yılda çok büyük bir arsa sirkülasyonu var. Herkes parasını toprağa yatırır. Bu geçmişte de böyle. Bir bakınız o fabrikalar sahiplerine, bir bakınız o zenginlere, hepsinin böyle klasör dolu tapuları vardır. Nerededir biliyor musun? Kimsenin beğenmediği yerler. Çok ilginç bir şey söylemek istiyorum burada. Tabii ki nasıl bu hakları verecekler bilmeyeceğim. Önce bir yere göz diktiklerinde zenginler önce bir hikaye uydururlar. Örneğin Gürpınar kaygan bölgeydi. Hikayesi uydururlar. Bu gariban köylü garibin elinden buraları toplarlar. O fazla parayla.
Tabii güvenlik ve korku da insanın en kolay vazgeçtiği bir şey.
Yakuplu söylüyorum bakın ne kadar açık, ne kadar açık söylüyorum. Yakuplu bölgesi yok kaygan bölge. Efendim toplarlar elinden. Yok Hadımköy askeri alan.
Bu konu önemli. Kısa araya gitmem lazım.
Evet lütfen lütfen.
Aradan sonra devam edelim lütfen. Kısa ara sonra biz tekrar buradayız. Evet, konuklarımızla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çok önemli bir konunun altını çiziyordunuz Mehmet Bey.
Evet önemli konuydu bahsettim, orada kalmıştı. Zenginler yani bazen gözde ettikleri yerlerin hemen bir hikayelerine birilerine uydurtururlar. Köyde başlarlar çığırganlık. İşte şurada şu var, şu olacak, bu olacak. Biraz önce zaten Yakuplu, Gürpınarları falan filan anlatmıştım. Büyükçekmece keza öyle.
Yani bu zeminini kötülemek olabilir.
Tabii.
Evet.
Hadımköy keza öyle. Bir bakmışsın tapular dolmuş klasörlere. O gariban ne yapmış? Satmış yerini, kopmuş yani.
Bir de yok paraya muhtemelen.
Tabii efendim Büyükçekmece Gölü'nün olduğu tarafta şu an Alkentler bile olduğu yerlerde Oralarda çivi çakılmaması, çakamazsınız derlerken 1000 dönüm, 2000 dönüm toplamışlar. Şimdi orada villalar var. Tabii ki burada onları kandırılarak satan insanların şu an yürekleri ne kadar sızlıyordur kim bilir. Kim bilir, çoğu da ölmüştür, öbür dünyada hak bekliyordur. İnsanları kandırarak yaptığınız, edindiğiniz hiçbir rantın hiçbir hayrı yoktur. Bunun cezası vardır, bunun babalı vardır, bunun günahı vardır. Onun için her zaman fakirin işi bu memlekette veya dar gelirinin işi zor olmuştur. Dar gelirlinin bir arsa sahibi olması da çok zor olmuştur. İyi ki bizler varız ki onlara arsa sahibi yaptık. Çünkü neden? Onlara bir görev yüklenilmiş. Ne denilmiş onlara? Siz çalışacaksınız. Çalıştığınızın yarısını kiraya, yarısını da markete ve çocuklarınızı okutacaksınız. Başka şu anda yetmiyor zaten. Okuyacaksınız demişlerdir. Hayır, biz onlara hep şunu yaptık yıllarca. Hep onları küçük küçük imkanlarla parsel sahibi yaparak, arsa sahibi yaparak onların ileride hepsinin kat karşılığı verip yerlerinin olmasını sağladık. Biz vesveseyi seviyoruz. Yani vesvese çok kötü bir şey. Vesvese sadece bir şey alışveriş yaparken değil. Her konuda vesvese çok kötü bir şey. Vesvese çünkü sizin canınızı, yapacağınız işleri engelliyor. Biz onları da elimizden geldiği kadar gidermeye çalışıyoruz. Eşte bayandaysa bayana bazı anlatıyoruz. Erkekteyse erkek. En sonunda diyoruz ki bakınız, biri bu arsa almaktan da vazgeçin ama bu vesveselerden hep vazgeçin çünkü <laughs> evliliğiniz zora girer.
Doğru.
Yaşam kaliteniz zora girer diyoruz. Biz neden bu kadar çok biliyoruz? Çok insanla karşılaştık çünkü. Çok insanın da duasını aldık. Şimdi biraz önce reklam arasında sorular geldi. Değerli izleyicilerimize şunu söylüyorum. Bakın biz buralara geldik. Devamlı geliyoruz. Başka yerlerde de oluyoruz. Sosyal medyada varız. Lütfen bize soru sormanın ücreti bizde yoktur. Şimdi diyor ki eğitim almaya geleceğim insanlar var. Şimdi geçen televizyondan, geçen programımızdan.
Hı hı. Yine çok da izleyicimiz aramış Sibel Hanım gibi, değil mi? Böyle çalışmayı düşünmeyen ama daha önce hiç.
Evet, çok çok müthiş, o kadar kaliteli insanlarla karşılaştım ki. Zaten ben neden anlarım? Ben sesten anlarım. Çünkü biz ağzımızla, sesimizle, kibarlığımızla, beyefendiliğ, hanımefendiliğimizle zaten müşteri bizi dinler.
Hı hı.
Yoksa sizin karşınıza çıkmış sesi iyi olmayan bir insanın sesini dinlemez.
Evet, üslup insanın çok kalitesini gösterir. Ben buna çok inanıyorum.
Tabii gerçekten onu söylüyorum ve çok kaliteli insanlar aradı. İnsanlar hep kalitelidir ama biraz da kendimizi yetiştirmemiz gerekiyor. Ben çocukken daha 8'li yaşlarda büyük anacığım, Allah nur içinde yatsın, hakkımda helal olsun, beni çok döverdi.
Nurlar içinde yatsın.
Der ki sen avukat mı olacaksın derdi.
Ay.
Avukat <laughs> diyemiyordu. Avukat. Evet, Allah vergisi bu. Biz bu vergiyi ne yaptık biliyor musunuz? Büyüttük, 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 büyüttük.
Sesi duyduk Mehmet Bey.
Evet, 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 evet.
Siz artık alışkınsınız. Süremizin maalesef sonuna geldik. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Sibel Hanım, size de çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun davet ettiğiniz için.
Başarılarınız daim olsun.
Teşekkür ederim.
İnşallah yolunuz açık olsun.
Sağ olun.
Yeniden görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Saygılar sunuyorum herkese.
Zaten görüşeceğiz inşallah sizinle.
Sağ olun.
Sağ olun.
Evet efendim, bugün de programımızın sonuna geldik. Çok güzel bir hafta sonu diliyorum sizlere. Sağlıkla, huzurla, neşeyle geçsin.